Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet. Karşınızda güzel bir brisket, yani göğüs parçası dananın arkadaşlar, bu dana brisket yapacağız inşallah bugün. Şöyle küçük ufak tefek kenarlarında bulunan kötü yağlarını, fazlalıklarını atalım. Böyle hiç zar mar yolma yapmayacağız. Böyle gözüme kötü gelen yerlerini almaya çalışıyorum. Geri kalanı duracak. Arka tarafına da bakalım. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi göğüs kısmı şurası. Burası o göğüsün iç tarafındaki yağı. Bu da iç kısmına yapışık olan yeri. Şimdi genelde buraları falan alıyorlar. Ama gerek yok. Zaten az yağlı bir e, et. Şöyle sadece yağın kenarında kalan zar kısmını alsak bize yeterli. Buna da aslında gerek yok da. Şimdi diyeceksiniz niye o zaman böyle hazırlık yapıyorsun? Arkadaşlar yani bir demonstrasyon, bir hazırlık süreci yapmamız gerekiyor. Yani siz de görün, burada bir baharatlama işlemi yapacağız. Kötü zarımsı yerleri alıyoruz. Bakın arkadaşlar, şuraya girmiyorum. Buraya girersem eti de çıkartmış oluyorum. Malum bizim memlekette et biraz pahalı. Öyle bunu yapan Teksaslılar gibi uygun değil. O sebepten hiç böyle etine dalmadan normal, sessiz, sakin gidiyoruz. Evet. Bu kadar basit. Şimdi arkadaşlarım, gördüğünüz gibi ette bir nem olayı var zaten. Sadece şurasını birazcık ıslatmam lazım. Şöyle elinizi ıslatarak hafif bir nemlendirme yapabilirsiniz. Ondan sonrasını zaten baharat kendisi tutuculuğunu sağlayacak. Şöyle altımıza ufak bir fırın tepsisi alalım. Şöyle. Dışarılara taşmasın diye. Arkadaşlar birebir oranında karabiber ve tuz. Yani birebir dediğim ne kadar? Atıyorum bir yemek kaşığı koyuyorsanız bir yemek kaşığı da diğerinden koyacaksınız. Burada bir tatlı kaşığı ya da bir buçuk tatlı kaşığı kadar var. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir buçuk tatlı kaşığı karabiber. Güzel bir mix yapıyoruz. Artı şimdi bunun içine bir de sarımsak tozu koyacağım. Bakın onu unutmuştum. İyi hatırladım. Şöyle bir tatlı kaşığı da bir tatlı kaşığı da sarımsak tozu ekliyoruz. Şöyle. Dileyen farklı baharatlar da koyabilir. Bu tamamen zevke kalmış. Ama nacizane tavsiyem karabiberi fazla kaçırmamanız. Çünkü fazla kaçırdığınız zaman olayın rengi değişiyor. Şöyle güzel güzel döküyoruz.
Olayımız tamam arkadaşlar. Şimdi bunu e, mevzu sadece soslayıp baharatlayıp e, şeye sürmek değil. Bunun bir koyuluş olayı var. Bakın gördüğünüz gibi şurada bir parça et var. Bu e, brisket'in üst kısmı, bu alt taraf point. Burasının ismini unuttum. Point kısmı düz löpet. Burada iki parça et vardır dostlarım. Şuradan görebiliyorsunuz. Bakın şöylemesine gelir. Buradan aşağıya gelir. İncelir gider. Burada bir kalın bir tabaka daha var. Burayı kestiğinizde şöyle sıktığınızda su çıkar ya, işte bu kısmın altından çıkıyor. Tam ortasının birleşim yerinde. Bu yağ tabakası eridiğinde su oraya birikir. Böyle bir şişiklik olur. Bastırdığınızda sular dışarı çıkar. İşte bu kısım üste gelecek. Yani sakın ha bu düz kısmı üste değil. Düz kısmı alta. Üstünde et olan küçük parça yukarıda gelecek. Bu şekil pişireceksiniz. Eğer e, tandır fırınınız ya da işte kapaklı mangalınız, barbekünüz varsa e, evde fırında yapmak isteyenler için sıkıntı neden? Çünkü uzun süreli pişmesi gereken bir et. Atıyorum dört saat açık pişecek, dört saat kapalı pişecek ve yarım saatte dinlenecek. Totalde sekiz sekiz buçuk saatte ya da yedi yedi buçuk saatte işlem bitmiş olacak. Yani bu süreçler biraz uzun. Yani aldığım et, etin kilo bu e, yaklaşık üç kiloluk bir et. Yani yüz elli işte yüz altmış liraya falan geliyor. E, siz de bu, bu kadar da elektrik faturası ödemenizin bir anlamı yok. Nereden baksanız elli liralık da fatura ödersiniz bu eti yapacağım diye. Gerek yok. Bir kapaklı mangalınız varsa üstten kapanmalı, her şeyi çözer ya da tandır fırın. Evet arkadaşlar, olayımız bu kadar. Şimdi bir yarım saat bekleyeceğim. Bunlar tamamen böyle e, bu baharatlar, tuz zaten sulandırıyor eti hafiften. Bu karabiber ve sarımsak tozu da o sudan nasibini alıp özünü salsın bunların içine. Yarım saat sonra fırındayız. Hadi bakalım, hiçbir yere ayrılmayın. Pişim aşamasında görüşürüz. Evet sevgili dostlar, artık ateşimiz hazır. Güzelce etimizi yerleştirebiliriz. Şöyle. Bakın nasıl cosluyor. Böyle bıraktık. Olay bitti abiciğim. Evet, gördüğünüz gibi harika ötesi bir manzara oldu şu anda. Bu gördüğünüz eklem yerinden şöyle kestiğimizde lakır lakır sular akacak. Normalde bu buraya kadar geliyormuş. Bunu çıkartırken benden habersiz çıkarttı kasap arkadaş. Burayı böyle almış götürmüş. İnşallah bir dahakine daha farklı şekilde yaparız. Arkadaşlar şu anda saat kaç, hemen bakalım. Hmm, saat on ikiye çeyrek var. on iki diyelim biz ona. Saat on ikide başladı. dört saat sonra bunu alacağız. Saat dörtte ambalajlamak için gene buradayız. Hadi bakalım. Evet sevgili dostlarım. Yaklaşık iki saat geçti. iki saatin sonunda aldığı rengi görebiliyorsunuz ve zaten nasıl porsiyonu da küçüldü. Hemen şöyle bir su püskürtmesi yapacağız.
Bu arkadaşlar etin kurumasını engelliyor. Yoksa öteki türlü kabuk bağlayacak. Su zaten altından ağrı gidiyor. Üstünden ağrı. Yani şöyle düşünün. Şu üstteki sular alttan ağrı gittiği için alt taraf kurumuyor ama üst taraf kurumaya başlıyor. O yüzden onu engellemek için bir su püskürtme olayı yapmamız gerekiyor. Bunu da her iki saatte bir ya da saatte bir yaparsanız iyi olur. Aromalı su kullanırsanız etinize aroma katmış olursunuz. Sade su koyarsanız etinizin kendi tadını almış olursunuz. Bunlar dipnotlardır arkadaşlar. Devam edeceğiz. Hadi bakalım. Devam. Evet sevgili dostlarım. Artık tam dört saat geçti. dört saatin sonundaki manzaramız bu. Artık sarma işlemine geçebiliriz. Sarma işlemimiz bitti. Şöyle içine yarım çay bardağı kadar da su koyduktan sonra içine atıyoruz. Önce yağlı kağıt, sonra folyoya sarıyoruz. Dediğim gibi içine su koymazsanız olmaz. Yarım çay bardağı ya da bir çay bardağına yakında koyabilirsiniz. Hiç sıkıntı ya da mesele değil. Bu onun daha yumuşak ve daha böyle dağılır olmasını sağlıyor. Arkadaşlar artık olayımız bitti. dört saat sonra, hatta dört buçuk saat sonra, ya dört saat sonra buradayız. Gene bir kare alırız çekerken. Olay bitiyor artık. Evet arkadaşlar, yaklaşık dört saatte kapalı geçti. Artık yarım saatlik dinlenme maratonuna geçme zamanı. Yaklaşık sekiz saattir bu eti bekliyorum. Genelde brisket ve bu tarz kaburga, işte dana kaburga, kuzu, işte tandır vesaireler, bunlar saatlerce beklemeli etler. Mesela kuzu but yapmaya kalksak iki üç saat bekleyeceğiz. İşte bu briskette sekiz saat bekliyoruz ki lime lime olsun, ağzımızda dağılsın, çiğnemeyelim, yutalım direkt. Ondan sonra kaburga vesaire gene keza öyle. Artık yarım saatlik maratonuna girdi. Şimdi bunu çıkartıyoruz artık. Bundan sonraki işlem tahtada arkadaşlar. Tadım aşamasında görüşmek ümidiyle. Artık olayımız bitti. Şu parlak görüntüden bir kurtulalım. Evet sevgili arkadaşlar. Artık olayımız bitti. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle bir kısmını açalım şöyle. Hoppa. Bakın abiciğim. Bak görüyor musun bak. Size bahsetmek istediğim buydu işte. Şimdi birazcık sıcak. O yüzden pek bir şey yapamıyorum. Şöyle bir daha gösterebilirim. Bak. Görüyor musun nasıl sular çıkıyor? Şöyle hemen inceden.
Hala acayip sıcak. Şimdi affınıza sığınarak bir tadına da bakmak istiyorum tabii ki. Bakın görüyor musunuz? İşte mevzu bu. Çiğnemeden yutma mevzusu. Bismillahirrahmanirrahim. Bu etin her zaman hastasıyım ya. Şuna bak. Görebiliyor musun? on numara. Arkadaşlar tarif kolay ve pratik, basit. Kapaklı bir mangalınız varsa olay tamamen sizin kontrolünüzde. Ha, yoksa fırında falan biraz uzun sürüyor. O yüzden pek tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yani boşa elektrik yakmış olursunuz. Altı da güzel karamelize olmuş. dört saat pişince tabii. Harika. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, hakikaten faydalı olduysa lütfen videoya bir beğen butonuna basmayı ve halen daha abone değilseniz arkadaşlarım lütfen abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle ve ümidiyle. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Bay bay.